Hazır mıyız gençler? İyi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Tunceli. İnsanıyla, kültürüyle, munzuruyla, doğasıyla bir başka güzel Dersim. Merhaba. Buradan il merkezimizden Çemişgezek'e, Hozat'a, Mazgirt'e, Nazımiye, Ovacık'a, Pert'e ve Pülümür'e gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. İl kongremizde söz vermiştim. Biliyorsunuz il kongresine uzaktan bağlanmak durumunda kalmıştık çünkü program çakışmıştı. kırk bir ili bir an önce tamamlayıp seçime girmeyi hak etmenin maratonunu yaşıyorduk o günlerde. Ve o kongremizin olduğu gün bir söz vermiştim. Demiştim ki en yakın zamanda inşallah geleceğim demiştim. Ve sizden de bir söz almıştım. O sözümü hatırlayanlar vardır herhalde. Geldiğimde hep beraber şöyle Munzur'un gözelerinde beraber çay içeceğiz. Söz mü demiştim. Tunceli'de, Dersim'de bana söz demişti. Onu da inşallah yarın yapıyoruz. Çok şükür Dersim'in havasını soluduk. Çayını da inşallah bugün yarın bol bol içeceğiz. Sağ olun, var olun. Bizlerle beraber olduğumuz için, bu il binamızın açılış töreninde bizleri yalnız bırakmadığınız için gelen tüm Dersimli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Komşularımıza, sivil toplum kuruluşlarının ve meslek örgütlerinin temsilcilerine, muhtarlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Ve il başkanlığımızın bu güzel ilimize hayırlı olmasını canı gönülden diliyorum. İl Başkanımız Veysel Bey'i de tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten Dersim'e yakışır bir il binasını burada hazırlamış ve bizlere de sadece kurdelesini kesmek düşecek inşallah. Bu Dersim'in doğal güzelliğiyle ve Dersim'in insanının okumuşluğuyla, kültürüyle yaraşan bir il binamız çok şükür burada da oldu, hizmete açıldı. Hem Veysel Bey'e hem de emeğe geçen diğer tüm arkadaşlarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, biz niçin siyasette varız biliyor musunuz? Biz insanıyla arasına mesafe koyan devlet anlayışına artık bir son vermek için siyasetteyiz. Bakın bugün bizim aramızda bariyer falan yok. Rahat sarılıyoruz, tokalaşıyoruz, rahat rahat kaynaşıyoruz. Beraberiz, birlikteyiz ve yan yanayız. Biz sevginin, barışın, demokrasinin ve eşitliğin türküsünü her dilde söylemek için bugün buradayız.
Hep beraber, hep beraber inşallah Dersim'in devası olacağız. Hep beraber. Değerli arkadaşlarım, bakın biz Diyarbakır'da Dicle'nin kenarında kuzuyu hatırlayan, Ankara'ya dönünce kurdun yanı başında hizaya girenlerden olmadık. Biz partimizi kurduğumuz gün ne söylüyorsak bugün aynı şeyleri söylüyoruz. Türkiye'nin yedi bölgesinde program yapıyoruz, her bölgede aynı şeyleri söylüyoruz. Doğru bildiğimiz neyse onu her yerde savunuruz. Hayallerimizi, hedeflerimizi her yerde dosdoğru, dürüstçe anlatırız. Bakın, bizim hedefimiz nedir? Bizim hedefimiz çok açık. Kimliği, dili, dini, mezhebi, siyasi görüşü, yaşam felsefesi ne olursa olsun herkesin eşit ve onurlu bir vatandaş olduğu Türkiye'dir. Bizim hedefimiz budur. Bizim hedefimiz hepimizin Türkiye'sidir. Demokratik bir devlet hiçbir vatandaşını yok sayamaz. Hiçbir vatandaşını beriki öteki diye ayırt edemez. Bizim hedefimiz tam demokratik Türkiye'dir. Tam demokratik Türkiye. Değerli arkadaşlar, evet. Bunlar şu anda ülkemizin bütçesinin açığını patlattılar. Açıklandı işte en son. Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla açıklanan orta vadeli programda gördünüz. Tarihin en büyük bütçe açığını bu sene verecekler. Ama ülkemizde aynı zamanda çok büyük bir demokrasi açığı oluştu. Demokrasi açığı. Demokrasi açığını kapatmadan bütçe açığını kapatamazsınız. Demokraside, insan haklarında, özgürlüklerde, hukukta, adalette gereğini yapmazsanız bu ülkenin ekonomisini asla düzeltemezsiniz. Ülkemiz eğer bir dönem ekonomide zirveyi yaşadıysa, Veysel Bey dahil pek çok insanın yüzü güldüyse, o dönemde Avrupa Birliği sürecinde demokraside, insan haklarında ilerlerken eş zamanlı olarak ekonomide doğruları yaptığımız için o zaman Türkiye başarılı oldu. Bunlar onu anlamadı. Anlamadı. Zannettiler ki Merkez Bankası'na talimatı veririm, ekonomiyi düzeltirim. Rüyanızda görürsünüz, rüyanızda. Öyle düzelmez bu ülkenin ekonomisi. Mümkün değil. Ve değerli arkadaşlarım, bu demokrasi açığı Türkiye'de çok acılar yaşattı, yaşatıyor.
Bakın burası, Dersim, tarih boyunca ayrımcılığa, haksızlığa maruz kaldı. Bunu çok iyi biliyorum. Sözü yasaklayarak acıları saramazsınız. Sorunları inkar eden o sorunu hiçbir zaman çözemez. Biz neyin hak, neyin imtiyaz olduğunu çok iyi biliriz. Hiç kimse için hiçbir imtiyaz da istemiyoruz. Biz sadece hakkın terazisinde eşitlenmeyi hedefliyoruz. Hedefimiz bu. Yani Türkiye için daha önce başarılamayan bir hedeften bakın söz ediyorum burada. Eşit vatandaşlık hukuku diyoruz arkadaşlar, eşit vatandaşlık. Eşit vatandaşlığın Türkiye'nin pek çok sorununu çözme yönünde dev bir adım olacağını da gayet iyi biliyoruz. Bize göre, Deva Partisi'ne göre bugün Kürt meselesini de Alevi meselesini de çözmenin aslında tam zamanıdır. Türkiye buna hazırdır. Türkiye'nin seksen bir ilini, yedi bölgesini sürekli turlayan bir parti kadrosu olarak ben bunu söylüyorum. Ancak bu cesaret ve samimiyet işidir. Cesur ve samimi olmadan çözemezsiniz. Ankara'nın artık cesur olma vakti gelmiştir. Bunlar yapamıyor ama biz inşallah yapacağız. Kangrenleşen sorunları çözme vakti gelmiştir artık. Yaraları sarmak, yaralı hafızaları adaletle onarmak, yarınlara umutla bakmak bizim elimizde. Bizim irademizde. İsteyince inanın olur. Bakın bu amaçla biz yol da gösteriyoruz. Eğer iktidar Alevi vatandaşlarımızı rahatlatacak adım atmak istiyorsa önce ne yapacak biliyor musunuz? Ayrımcılık hissettiren uygulamaların hepsine son verecek. Kimse çıkıp Alevi şöyle olur böyle olur diye kafasına göre konuşmayacak. Kimsenin buna hakkı yok. Arkadaş sen hiç kimseye kimliğini nasıl yaşaması gerektiğini dayatamazsın. Burasını biz özgürlükler ülkesi yapacağız. Herkes kendi inancını, yaşam tarzını nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşayacak. Devletin de görevi o yaşam tarzını olduğu gibi korumak olacak. Devletin görevi insanların şekillendirmek değil. İnsanların inancını, yaşam tarzına şekil vermek değil. Devletin görevi herkesi olduğu gibi kabul edip onun özgürlük alanını garanti altında tutmak. Onun istediği gibi yaşayacağı bir alanı, bir özgürlük imkanını sunmak. Çünkü o hak, o özgürlük zaten vatandaşın, zaten vatandaşımızın. Bakın biz haklarsa mesele almak vermek tabirini bile kullanmıyoruz. Mesele insan hakkıysa tanımak ifadesini kullanıyoruz. Devletin görevi sadece bunu tanımaktır. Sen kimin hakkını alıyorsun, veriyorsun? Haddine mi? O zaten onun.
Devletin görevi sadece bunu tanımaktır. Ve özgürlük alanını rahat tutmaktır. Kimsenin, kimsenin kimseye müdahale etmesinin önüne geçip bu benim vatandaşımdır, sen onun hayat tarzına müdahale edemezsin arkadaş, ben devlet olarak onun hayat tarzını koruyacağım ve garanti edeceğim demektir. Başka sorunlar da var, bitmiyor arkadaşlar. Alevilerin kamuda istihdamın önündeki fiili engellerin hepsini biliyoruz. Ve gerçekten çok rahatsız bundan. Hiçbir vatandaşımızın devlette işe girerken, terfi alırken, üst düzey yönetici olurken ayrımcılığa uğramasına asla izin vermeyeceğiz. Liyakat esas olacak, liyakat. Kim hak ediyorsa o devlette çalışmaya girecek. Onun için ne dedik biz? Kamuda, işe alımlarda mülakatı kaldıracağız dedik. Çözüm burada. Çünkü mülakat bu hükümetin işine gelmeyen insanları eleme mekanizması haline gelmiş ya. İşlerine gelmeyeni eliyorlar. Gencecik çocuk üniversiteyi bitirmiş, K P S S'ye girmiş, seksen almış, doksan almış, mülakatta eleniyor. Niye? Oturuşunu beğenmedim. Niye? Sen bakana yakın görünmüyorsun. Niye? Sen hükümete öyle çok olumlu bakmıyorsun. Ben bunu bakışından anladım. Mülakatta ele. Böyle bir şey olur mu ya? Bunun kestirme çözümü mülakatı topyekün kaldırmak. Ve mülakatın kalkmasını bakın biz parti programımıza yazmıştık. Daha sonra biz bunu altılı masaya taşıdık. Ve altılı masanın da ortak kararı haline geldi. İyice sağlama bağladık işi yani. İnşallah bu kamuda işe girişlerde haksızlığı, adaletsizliği öğrenmenin, öğren, sağlamanın yolunu kestirmeden mülakatı kaldırarak inşallah çözeceğiz. Çok iş var, çok. YÖK'ü kapatacağız. YÖK kapatılması zaten bizim kendi parti programımıza vardı. Biz ne yaptık? Anayasa değişikliği gerekiyor. Ha. Yok, anayasada yazıyor. Öyle hemen mecliste bile değiştiremiyorsun. Yani anayasayı değiştirecek çoğunlukla ancak değiştirebiliyorsun mecliste ya da referandumda. Biz ne yaptık? YÖK'ün kapatılmasını da altılı masaya taşıdık. Altılı masanın ortak anayasa değişiklik metninde Şubat sonunda açıkladığımız YÖK'ün kapatılması da var. YÖK'ün kapatılması da sadece artık Deva Partisi'nin değil, altılı masanın ortak taahhüdü haline geldi. İşi sağlama bağladık. Çünkü seçimlerden sonra kurulacak hükümetin bu konuda hızlı adımlar atması gerekecek. Bu hızlı adımlarda ancak mecliste büyük bir çoğunlukla, nitelikli çoğunlukla, anayasayı değiştirecek bir güçle mümkün olacak. Bunu bildiğimiz için biz bugünden partiler arası işbirliği için çalışıyoruz. Bunun için siyasetin sadece kavgadan, öteki beriki demeden değil, aynı zamanda siyasetin uzlaşma, mutabakat ve işbirliği kültürüyle de yapılabileceğini şu anda Türkiye'ye ispat ediyoruz.
Bunlar beka beka deyip duruyor ya. Asıl bu ülkenin bekası bu ülkenin vatandaşlarının birbirine sımsıkı sarılmasıyla geçer. Bu da siyasette bu işbirliğinin, uzlaşmanın, mutabakatın olmasıyla ancak topluma daha güzel yansır. Biz bunu bildiğimiz için altılı masayı önemsedik. Onun için kurduk ve devam ediyoruz. Bizim seksen beş milyonun kendisini eşit ve özgür hissetmesi için daha çok yapılacak işler var arkadaşlar. Mesela cemevleri. Biz cemevlerine, camilere tanınan hakların, maddi ve diğer hakların tamamını tanıyacağız. Bunun da sözünü verdik. Devlet ne kadar nasıl destek veriyorsa camilere aynısı cemevlerinde uygulanacak. Ve imar planlarında bizim belediyelerimiz imar planı yaparken cemevlerinde de yer ayıracak. O bölgede, o mahallede vatandaşlarımızdan gelecek talep üzerine imar planları yapılırken bakılacak. Nasılsa belediye park için yer ayırmıyor mu? Cadde sokak için imar geçirirken pay ayırmıyor mu? Cami için gereken yerlerde ayırmıyor mu? Aynısı cemevleri içinde olacak. Başka türlü adil devlet olamazsınız. Başka türlü bu ülkede adaleti de sağlayamazsınız. Bunların hepsini inşallah yapacağız. Ve biz özgürlükçü laiklik anlayışımızdan hiçbir zaman sapmayacağız. Tekrar ilan ediyorum. Tekrar ilan ediyorum. İnşallah bizim iktidarımız döneminde herkes hakkın terazisinde eşitlenecek. En önemli hedeflerimizden birisi bu. Deva Partisi iktidarında herkes kendini eşit vatandaş hissedecek. Herkes kendini güçlü hissedecek. Herkes kendisini birinci sınıf vatandaş hissedecek. Yarınların inşasında birbirimizi dinleyeceğiz. Tüm ilişkilerimizde özenle hareket edeceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, bizim en önemli ortak paydamız demokrat olmak. Bakın partimizin kısa adı DEVA ama ne diyoruz? Demokrasi ve atılım diyoruz. Niye? Sağlam bir demokrasiye ayağınızı basmadan atılımı gerçekleştirmeyeceğimizi bildiğimiz için demokrasi diyoruz. Onun için biz demokratız diyoruz. Bizi herkesten ayıran en önemli ortak paydamız budur. Biz öyle yarım demokratlardan, yüzde elli, yüzde yetmiş demokratlardan değiliz. Biz tam demokratız, yüzde yüz demokratız, tam.
İnşallah hep beraber deva kadroları olarak geleceğiz ve iktidarı şöyle bir o yetkiyi aldığımız andan itibaren hakla, hukukla, adaletle ilk günden itibaren inşallah memleketimizi yönetmeye başlayacağız. Bizim için arkadaşlar bakın, demokratlık bir duruştur. Demokratlık diğerini anlama özelliğidir. Demokrat olmak aynı zamanda saygı duymaktır. Demokrat olmak diğer kamlıktır. Demokrat olacağız, özgür olacağız, eşit olacağız ve böylece yüksek refah seviyesine hep beraber inşallah ulaşacağız. Ülkemizin ekonomisi zor dönemlerden geçiyor biliyoruz. Gerçekten Türkiye şu anda yakın tarihinin en derin krizini yaşıyor. Ve bu krizin kazananı olan az sayıda insan var, kaybeden olan milyonlar var. Kim kazanıyor? Bankada parası varsa kazanıyor. Çünkü Sayın Erdoğan ne dedi? Bankada parası olanların dedi, kur artınca mağduriyeti oluyor dedi. Kur korumalı mevduat hesabı başlatalım dedi. Bankada parası olan niye mağdur olsun dedi kur artınca dedi. Kur korumalı mevduat hesabı açtırmaya başladılar insanlara. Hem de teşvik ediyorlar ha. Banka müdürleri arıyor her gün. Efendim paranız var, onu kurdan koruyalım. Kur artışı olursa kur farkını verelim size. Kafaya bak ya. Bankada parası olanın kur artışından gelen zararını karşılıyor. E benim çiftçim gübre artınca, kur artınca gübre maliyeti artıyor ya. E gübre maliyetinin artışından kaynaklanan zararını karşılamıyor. Bu mu demokrasi ya? Sosyal devlet bu mu? Kur artınca bu ülkede A'dan Z'ye her şeye zam gelmiyor mu? Kur artınca yem fiyatı artmıyor mu? Yem fiyatı artınca işte buradaki dönerci arkadaşımızın aldığı etin fiyatı artmıyor mu? Peki öğrenci gidiyor kitap kırtasiye alıyor değil mi? A dört kağıt, A dört. Topu on üç buçuk liraydı geçen sene okullar açılırken, bu sene topu doksan lira doksan beş lira. Peki sen bankada parası olan kur arttığında mağdur olmasın diye ona kur farkını devlet olarak veriyorsun da benim öğrenci kardeşim bir defter alacak, kalem alacak, kur artınca onun mağduriyetini niye gidermiyorsun? Ona o kur farkını niye ödemiyorsun? Sosyal devlet bu mu ya? Şu anda arkadaşlar bakın, Türkiye'de çok büyük bir servet transferi yaşanıyor. Çok büyük. Ve bu servet transferi yoksuldan toplanan vergilerden varlıklının varlığına varlık eklemek için kullanılıyor. Çok büyük bir servet transferi inanın. Yazık günah. Asgari ücretli.
Evet. Evet. Ya ben üniversite öğrencileriyle karşılaşıyorum her yerde ya. Bakın bir tanesi diyor ki, başkanım diyor, deniyorum diyor. Acaba günde bir öğünle diyor idare edebilecek miyim diye onun antrenmanını yapmaya başladım şimdiden diyor. Akşam yemeğini bir kap çorbayla geçirmeye çalışan binlerce üniversite talebesi var bu ülkede ya. Kolay değil. Şimdi Dersim'deki bir öğrenci arkadaşımız İstanbul'da, İzmir'de üniversite kazandı. Yurt çıkmazsa ailesinin onu üniversitede okutması çok zor ya. dört bin lira, beş bin lira, altı bin lira. Üç yataklı odayı paylaşıyor İstanbul'da, yatak başına aylık iki bin lira, üç bin lira maliyet çıkmaya başladı. Yazık günah. İnşaat maliyetleri artınca kiralar artıyor. İnşaat maliyetleri niye artıyor? Kur arttığı için artıyor. Kur artınca ülkede kira artıyor. Öğrencilerin her türlü masrafı artıyor. Emekli vatandaşımızın her türlü masrafı artıyor. E sen bankada paranı, parası olanın kur artıştan olan mağduriyetini karşıla devlet olarak. Emeklimiz alışverişe gittiğinde kur arttığı için daha pahalıya alışveriş etmek zorunda kalıyor. Emeklimizin mağduriyetini karşılama. Bu ne biçim iş ya? Madem sen bankada parası olanın kur artıştan olan mağduriyetini karşılıyorsun, o zaman emekli maaşını da dövize endeksle. Dolar ne kadar artıyorsa emekli maaşına o kadar artır. Dolar ne kadar artıyorsa asgari ücreti o kadar artır da göreyim o zaman. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle sosyal devlet olur mu? Bunu da büyük ekonomi projesi diye ilan ediyorlar. Ben hayret ediyorum ya. İnanın akıllara durgunluk veriyor yani. Ama inşallah hepsini çözeceğiz, hepsini. Kolay. Bakın arkadaşlar, dürüst ve ehil kadrolarla bu ülke yönetildikten sonra ve istişareyle yönetildikten sonra inşallah her türlü sorunumuz çözülecek. Ama birinci madde çok önemli ha. Dürüst ve ehil kadro. Bak iki, iki, ikisi birden olacak. Hem dürüst olacak hem işi bilecek. Çünkü dürüst ama işi bilmiyor. Yapamaz ya. Yani işi bilmiyorsa olmaz. İşi biliyor ama dürüst değil. Onlar da çok kötü çarpar. Hem biliyor hem üçkağıtçı çarparlar adamı. Devlet de çarparlar. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor burada? Hem işi bilen hem de dürüst kadrolarla devletin üst düzeyini bir sefer hemen yerleştirmek gerekiyor. Yani üst düzey siyasi kadroların ve üst düzey bürokrasi kadrolarının dürüst ve ehil insanlardan oluşması gerekiyor. Ama bakın ne diyorum? Dürüst ve ehil diyorum. Senden benden demiyorum. Şu partili bu partili demiyorum. Bu ülkenin vatandaşı olan her bir vatandaşımızın devletin üst kademelerinde görev alma hakkı vardır. İşi biliyorsa, dürüstse gelir müsteşar olur. İşi biliyorsa, dürüstse gelir vali olur. Ya şu anda bakıyoruz devletin üst düzey kademelerine, yazık ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Yani bakıyoruz bazı kesimler hiç yok, temsil edilmiyor. Yok muamelesi yapılıyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil arkadaş. Bakın bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer seksen beş milyonun devleti ise o zaman bu devletin yönetiminde her bir vatandaşımızın en üst düzeyde temsil edilme hakkıdır. Eğer o görevi yapacak en iyi arkadaşımız, en vasıflı arkadaşımız Elazığ'dansa o yapacak. İşte İbrahim Bey, İbrahim Çanakçı bizim on bir yıl hazine müsteşarlığımızı yaptı. Niye? Çünkü o gün baktık, bütün kadrolarda bu işi layıkıyla yapacak kimdir dedik. İbrahim Bey ile tanıştık, buluştuk. Ülkenin ekonomisi zirve yaptıysa İbrahim Bey'in de başında olduğu o hazine bürokrasisi ve diğer birimlerde de bulunan düzgün insanlarla oldu. Gün geldiğinde yine bakacağız. Örneğin kültür sanat. Kimdir bu işi en iyi yapacak kimdir ya? Kimdir? Bu Dersimli ise Dersimli. Vanlıysa Vanlı, kimse o. Ama bakmayacaksın, ayırt etmeyeceksin. O işi en iyi kim yapabilecekse devlet kademelerinde, üst düzey bürokraside görevi onlara vereceksin. Bu ülke ancak böyle düzelir. Başka türlü olmaz. Bu ülkenin hem yükselmesi böyle olur, hem de birlik beraberliği ancak böyle konulur. Değerli arkadaşlar, biz Tunceli'nin sorunlarını da yakından takip ediyoruz. Ve çözüm üretmek için de şu anda çalışıyoruz. Her ilimiz için bir eylem planı hazırlıyoruz şu anda. Her ilimiz için. Bu çalışmaların başında da Cem Avşar Bey var. Bizim genel başkan yardımcımız. Siyasete ilk defa Deva Partisi ile başlayan iş dünyasından bir arkadaşımız. Ve kendisi yerel yönetimler ve şehircilikten sorumlu genel başkan yardımcımız şu anda. Bu çalışmanın başında da o var. Ne yapıyoruz? seksen bir il için eylem planı hazırlıyoruz. O ilin temel en büyük sorunları nedir? Ve en büyük sorunları çözmek için biz ne yapacağız? Bunların hepsini yazılı hale getireceğiz ki söz uçuyor ama yazı kalıyor. Aynı yirmi iki alanda, yirmi iki sektörde şu anda eylem planı hazırladığımız gibi seksen bir il içinde bunları yapıyoruz. Tunceli'de en önemli konular, hepsine tek tek girmeyeceğim ama şöyle dört beş tane önemli konudan şöyle bahsedeyim. Ulaşım değil mi? Yani özellikle Tunceli'yi güneye bağlayan hat ve Tunceli'nin güneydeki illeri de kuzeye bağlayan hat. Bu Tunceli, Pertek, Elazığ arasındaki ulaşımın feribotla yapılıyor olması gerçekten büyük bir sorun. Yeri geliyor yaşıyorsunuz iki saat kuyruk oluyor. Uzun yıllardır vaat edilen Pertek Köprüsü de bir türlü gerçekleşmiyor. Bunu biliyoruz, çalışıyoruz. Devlet hastanesi yetersiz. Vatandaşlarımız sürekli Elazığ'a yönlendiriliyor. Bunu da görüyoruz. Doğru değil. Maden aramaları. Şu güzelim tabiatı Allah vermiş gerçekten şu güzelim tabiatı sadece rant gözlüklerini takarak baktığınızda mahvediyorsunuz. Dolayısıyla madencilikle doğal güzelliklerimizin korunması arasında mutlaka çok dikkatli olmamız lazım, dengeli hareket etmemiz lazım. Üniversite öğrencilerimizin ciddi ulaşım ve barınma sorunları var burada. Onu da biliyoruz. Mazgirt depreminde evleri hasar gören vatandaşlarımız için söz verilen konutlara da hala başlanabilmiş değil. Kiralar ödenmiyor. Vatandaşlarımız yaz kış konteynerde yaşamak durumunda kalıyor. Bunu da biliyoruz. Ve bu bölge deprem bölgesi. Deprem için yapılacak çok iş var. Depremlere hazır olmamız gerekiyor. Devletin deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası ile ilgili yönetim şemasının tamamen yeniden oluşturulması gerekiyor. Bunların hepsini eylem planımızla açıkladık. Afet yönetimi eylem planımızla ve inşallah günü geldiğinde de hepsini uygulamaya başlayacağız. Bizim işimiz çözmek. Görevimiz bu. Cebimizde çözümün anahtarlarıyla hep dolaşıyoruz. Sorunları tespit ediyoruz. Çözüm için hazırlanıyoruz. Çözüm planlarımız bittiğinde açıklıyoruz ve inşallah günü geldiğinde de bunları uygulayacağız. Değerli arkadaşlar, sözlerimin sonuna gelirken Tunceli İl binamızın bu güzel ilimiz için tekrar hayırlı olmasını diyorum. Tüm Tunceli teşkilatımıza çalışmalarında başarılar diliyorum. Burada güzel bir temel attık. Sağlam bir temel attık. İnşallah bu sağlam temelin üzerine ekleye ekleye devam edeceğiz ve ülkemizin sorunlarını çözmek için, Dersim'in sorunlarını çözmek için canla başla çalışacağız. Biz bunun sözünü bugünden veriyoruz. Ben şimdi il teşkilatımızın açılışıyla ilgili kurdele törenini burada yapsak daha rahat olur diye düşünüyorum. Hem herkes görür hem de alanımız daha geniş. Dolayısıyla e, arkadaşlarımızı şimdi buraya davet edelim. İl başkanımızı alalım. Merkez ilçe başkanımızı alalım. Şu kurdeleyi keselim, soruna cevap vereyim, olur mu? Buradayız daha. Ee, Genel Başkan Yardımcılarımızı İbrahim Bey'i davet edelim. Cem Bey, İdris Bey buralarda mı? İdris Şahin Bey. Evet, bugün parti sözcümüz, Seçim İşleri Başkanımız İdris Şahin Bey de bizimle beraber. Evet, komşu illerden gelen il başkanlarımız beraber. Bingöl il başkanımızı görüyorum. Elazığ il başkanımızı görüyordum. Şu anda görüş sahamın dışında galiba.
Elazığ Bingöl var, evet efendim.
Evet. Komşu illerimizden de sağ olsun il başkanlarımız açılış için geldiler. Evet. Şöyle kurdelemizi de şöyle uzatalım. Bir uçtan uca.
Evet, bu bana mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Ee, yalnız heh. Heh. Size, buyurun. Buyurun. Hadi. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal nerede? Mustafa Kemal, Mustafa Kemal gel. Heh. Şöyle ama arkada kalmayın ha. Şöyle öne, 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 öne. Hadi bakalım. Heh. Evet. Hazır mıyız? Tamam. Evet. Şöyle yapalım. Kurde, siz de bu tarafa doğru gelin. Kurdeleyi arkadaşlarımız tutuyor nasıl? Hanımefendileri, hanımefendileri öyle kenarda bırakmak yok bizde. Ha. Erkek olacaklar. <laughs> Hadi. Ya bir uçtan bir uca fark etmedi ki. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Dersim için, bu güzel ilimiz için tüm çalışma arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bizlerle beraber olan dostlarımıza bu açılış törenine iştirak ettiğiniz için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.